Neyse tamam. Geçelim artık hocam. Evet, bugün 5. gün herhalde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hayvanlarımıza bir yer yapmıştık ve ardından buraya chest odası yapmıştık kendimize. Lakin bir dakika, benim shader'ım nerede? Tamam. Shader'la olmuyor mu bu? Görev yazalım. Şimdi 32 adet ekmek üretmemizi istiyor. Şimdi bunlarla önce tahta, ardından basamak yapacağım. Şöyle. Ve artık adamızı tüm sınırlarıyla beraber sahip olmaya çalışacağız. Tamam. Öncelikle bir şey yapmam gerekiyor. Şuraya bir tane su koyarız. Oh, yat paşam tabi. Şuraya da su koyarız. O kadar yapmamıza gerek yoktu ya. Şimdi hocam şurayı şöyle bir kapatalım. Yağmur sesi çok felaket vurdu bana. Şöyle biraz kısacağım. Yağmur sesi beni çünkü rahatsız ediyor. Güzel. Tamamdır. Şimdi buraya çapam nerede benim hocam? Çapa. Şunu alacağım elime. 22 tane. Tamam. Bir de çapa. Tamam. Bulduk. Bir komple buraları ne yapacağız? Toprak ve çimen kaplayacağız. Öncelikle şunları bir şeye çevireceğim. Ve burada çimen olması lazım değil mi? Evet. Şöyle yapalım.
Buradan tohum alabiliriz. Bunu buraya koyduk hocam. Ardından slash görev dedik. Ve bugünkü görevimizi, ekmek görevimizi alıyoruz. Ve bunun ardından 3 tane daha çıktı. Bunları da böyle koyuyoruz. Ve bunları da ekiyoruz. 96 tane mi ne demiştik? Şu an elimizde 26 tane var. Biraz daha yapmamız gerekiyor. Kemik başka yok mu? Hadi ama be. Buldum. Evet, şimdi görevimizi aldık mı peki biz? Oğlum bir şeye vurdum lan, mikrofon düşüyor, ne oluyor? Ya 1500'e gittik, şeker kamışı aldık, 2000 liralık görevi yapacağız diye ya. Uf, çıldıracağım ya. Dur, kimlerin kafasını atıyorsun bana? Bunlar kim oğlum? Etkinlik paketi mi? Ne yapacağım bunu? Aa, aa. Ay bir sürü kafa. Amca bunlar güzelmiş. <laughs> Teşekkür ederim. Evet, son bir ekmeğimizi daha yapıyoruz. Ve görev başarılı. Slash görevler dediğimizde tekrardan Skylord görevlerinden yeşil boya topla diyor. 8 yeşil boya. Tamam. Bunu da başarabiliriz. Hemen slash shop yazıyoruz. <laughs> Allah kahretmesin ya. Ve yemekler diyoruz. Ve buradan kaktüs seçeneğine gelip 8 tane kaktüs alıyoruz. Ardından tekrardan görevlere geliyoruz ve görevlerden bunu aktif ediyoruz. Tada! 8 obsidyen kır. Şimdi bıraktığımız her şeyi geri alacağız buradan. Çimen, toprak, torpak, torpak, torpak. Başka toprak yok, tamam. Bu hayvanları artık özgür bırakmanın vakti geldi aslında. Neyse, biraz daha yeşersin, sizi öyle özgür bırakırız. Şimdi warp kasa diyelim. Günlük kasa. Oo, üzerimizde yokken kabul etmiyor. Peki benim sigara paketim nerede? Aa, Furki! Furki! Ne haber lan? Sen bir soyunsana. Kafayı bir çıkarsana. Bizim seninle skinler aynı sanırım. Yok değil kanka, <laughs> pardon. Oo. 32 adet cam çıktı. 150 para verdi. Toprak verdi, güzel. Lan lan. Şu dönmeyi nasıl yapıyorsun? Aa, bitmiş benim. Yalnız böyle de oynarız biz ha Eze abi. Obsidyen kırdı, evet hatırladım. Obsidyeni nasıl kırabiliriz? Şöyle yaparız. Shop diyelim.
Hadi canım 2500 lira lan. Lav 250. Lav alırım daha mantıklı. Benim kovalarım peki burada mı? Evet burada. Ne oldu lan orada? Benim mükemmel süper ötesi bir kılıcım vardı. Kazmam vardı. Mor ejder küreği, baltası, yayı, kazması, serveti 3. Şu ejder kafasını da takalım. Nasıl ama? Şimdi görevlerden tekrardan bakalım. Tamam başladık şimdi. Daha demin başlayamamışız. Saydı. Obsidyen, öyle bir obsidyen istemiyoruz. Hayır hayır hayır. Bir dakika bozdum, hayır. Obsidyen istemiyorum. Hayır, görev için aldım. Tam kabul edeyim ya da ya. Şuraya bir tane portal <laughs> açarım ben. Portal işe yaramıyor. Ya dekor için yapıyorum zaten. Şu dağda bir işe yaramıyor. Tamam hocam. Şimdi bizim diğer görevimiz neymiş bakalım. 32 kağıt üret. 16 sarmaşık veriyor ve 500 para veriyor. Hemen kabul ettim görevi. Şeker kamışı burada var. Şurada da 32 tane var. Hasiktir be. Bir tane kağıt lazım. Sütyen lazım. Aman be. Neydi bunun adı? Şeker kamışı lazım. Tamam. Mükemmel oldu. Ve bunu da nerede kullanacağım biliyor musunuz? Şöyle. Şuralarda kullanacağım. Görev diyoruz tekrardan ve son görevimize bakalım. 100 zombi öldür. İşte zulüm. Ve bu zulüm gelen görevde. <laughs> Zaten... Aa bir dakika. Bunu nerede çözeceğimi buldum. Slash is warp. Hasan'ın orada çözeceğiz tabii. Nerede çözeceğiz? Aa, bunlar değil. Zombi yok mu? Şaka yapıyorsun ya. Aa bu arada bir saniye. Warp çiftlik. Böyle bir yer söylenmişti. Neredeyiz lan biz? Bunları kıramıyoruz değil mi? Çiftlik coin kazanabilirsin. Kırdığın bloklar 300 saniye bir yenilenecek. Hadi be. Ana. <laughs> Bu çok iyi. Tam 9 tane var mesela şu an bende. Şuraya geri mi gideceğim? Bunları nerede kullanacağım? Bunlar ne ya? Madenci takas, çiftçi takas, etkinlik takas.
Allah Allah ya. Bu 10 numaraymış abi. İnsanlar şu şeylere hiç ulaşamamaktansa bunu yaparak ulaşır. Çok güzel bu arada. Etkinliklerde ne varmış? Aa, bunu kullanabiliyorum bu arada. Melonya coin elde edebiliyormuşum bunda da. Maden coin ile çiftçi coin'i birleştirip. Bunlar da rozet veriyor. Spin, bir dakika, free spin hakkımız da mı var? Aa, ne oldu lan? Ha, ben dönüyorum bir dakika. <laughs> Hoşuma gitti. Görev. Görevi bitirdik. Sky King görevleri var. 60 çok fazlaymış. 64 buğday tohumu topla. 64 karpuz tohumu topla. 64 bal kabağı tohumu topla. 20 dakikalık uçuş veriyor. Çokmuş bu. Ay bir dakika, pardon, bir daha atar mısın? Ekran verirken şey yaptım, kapattım yanlışlıkla. Aramızda hain var. Ekran yok. Ekran geldi geldi. Gelmiş olması lazım ekranın. Gelmiş. Evet, kabul ettik. Bakalım görev <laughs> tamamlanacak mı? Hadi. Ya ama bu işin kaşarlığıdır ya. Ya basitti bu arada ya. Neymiş? 64 toprak topla. Evet, yeni görevimizi hızla yapıyoruz arkadaşlar. Okudum. Bir görevin daha içinden geçtik. Sıradaki görev ne? 16 mantar çorbası üret. Netherite balta mı? Çok iyi abi. Ama 16 tane çorbayı nasıl üreteceğim bilmiyorum. Direkt çorba alsam slash görev şey pardon slash market oyuncu marketi. Aa, pardon, burası değil. Sunucu marketi. Yemekler. Evet, çorbalarımız geliyor. Bir saniye, bozdum hemen. <laughs> Takas. Takas. 4, 8, 16. Ve görev tamamlanır. Lan. Niye olmadı? Çorbayı nasıl yapıyoruz? <laughs> Olmadı bu sefer. Zor olduk harbiden. Tamam neyse, bunları sonrasından devam ederiz.